Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videomda sizlerle Samsung Galaxy A otuz bir cep telefonunu inceleyeceğiz. Bu bir kutu açılış videosu olmayacak. Bu telefonu size daha iyi tanıtabilmek için telefonu yirmi dört saattir kullanıyorum. Beğendiğim ve beğenmediğim özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşunu kullanarak abone olup ayrıca bildirim zilini de aktif hale getirirseniz bu tarz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi telefonun kutu içeriğinden önce ben neler çıktığını, çıktığından size bahsedeyim. Hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Girişi Type C bu arada. Onun haricinde de bir tane standart Samsung'ların içinden çıkan normal tip bir kulaklık. Tabii ki e, bu iğne de çıkıyor. Her diğer her telefonda olduğu gibi. Bir de böyle hızlı kullanım kılavuzu ve garanti belgesi isimli bir kutucuk çıkıyor. Telefonun şöyle size göstereyim. Bu şekilde bir telefon. Yakın çekimde de göstereceğim. Ekran parlaklığı gerçekten güzel bu arada. Ee, ve ekran gövde oranı da çok iyi. Şimdi telefonun sevdiğim ve sevmediğim yönlerinden ben size bahsedeyim. Ardından telefonun birkaç tane özelliğinden bahsedeceğim. Detaylı özelliklerini de açıklamalar kısmında zaten ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Telefonun Amerika ana kamerası kırk sekiz megapiksel. Gerçekten mükemmel çekiyor. Yani çektiği fotoğrafları da videonun devamında ekleyeceğim. Ön kamerası yirmi megapiksel. Bunun da gerçekten kalitesi şahane. İnternette en iyi kameraya sahip telefon diye okumuştum birkaç yerde. Gerçekten de doğru. Yani fotoğraf kalitesi gerçekten harika. Makro çekimleri süper. Geniş açılı çekimleri harika ötesi. Yani telefonun kamerası gerçekten bu fiyata, yani bunun fiyatlarında alabilecekleriniz arasında en iyisi. Fiyatından da bahsedeyim bu arada. üç bin ila üç bin altı yüz lira arasında bir fiyat değişimi var. Yani bazı yerlerde üç bin, bazı yerlerde üç bin altı yüz fiyatının arasında bir fiyat bandında bu. Ben tabii ki hemen ekran koruyucu taktırdım. Ardından da bir tane kılıf aldım. Çünkü telefonumu bol bol sağa sola çarptığım için bunun da hemen hasar almasını istemiyorum. Bu arada bundan sonraki videolarımı da artık bu telefonla çekeceğim. Yani profesyonel bir kamera kullanmıyorum. Cep telefonu üzerinden çekiyorum videolarımı. Bu telefonla videolarımı çekeceğim. Devamındaki birkaç videoma zaten bakacak olursanız kameranın video kalitesini de böylelikle görebilirsiniz. Şimdi telefonun özelliklerinden ben size bahsedeyim. Söylediğim gibi arkada kırk sekiz megapiksellik ana bir kamera var. Ayrıca üç tane daha kamera var ama bunun e, kaç megapiksel olduğunu açıklama kısmında ekleyeceğim ben. Ön kamerasının yirmi megapiksel, e, özür diliyorum. Ön kamerası yirmi megapiksel ve bu da gerçekten süper çekiyor. Şöyle ekran gövde boyutuna bakacak olursak altı nokta dört inçlik bir ekrana sahip cihaz ve büyük oranda ekran, yani çerçeve çok az. Sadece şu alt kısımda birazcık fazla çerçeve var ama geriye kalan kısımlarda ince bir çerçeve var. Kamera burada ekranın üst tarafında ortaya konumlandırılmış. Gayet de güzel duruyor, kötü durmuyor. Telefon yüz seksen beş gram ağırlığında, hafif bir telefon, çok ağır da değil, yani ele çok ağır gelmiyor.
Arka e, görüntüsü sadece fazla iz bırakıyor. Bu birazcık rahatsız edici. O yüzden kap kullanmak da iyi olabiliyor. E, beş bin miliamperlik gerçekten güçlü bir bataryası var. Yani şarjı yani sabahtan beri kullanıyorum. Sabahtan beri demeyeyim. Dün gece saat on iki buçukta şarjdan çektim. Şu an saat dokuzu yirmi geçiyor. Ona rağmen şarjım yüzde elli. Ki bütün gün bunda Clash of Clans oynadım. Ee, yani neredeyse iki iki buçuk saat Clash of Clans oynadım. Ona rağmen şarjı bitmedi. Tabii bunun haricinde navigasyon kullandım. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar navigasyon kullandım. Ve tabii ki telefon görüşmeleri, WhatsApp mesajları, internet sitelerine giriş ve Netflix'ten yarım saatlik kısa bir film bile izledim. Ki ona rağmen yüzde elli bir gayet iyi bir pil performansı. dört gigabayt RAM'i var. Ondan da bahsedeyim. Ayrıca Android on işletim sistemi kullanıyor bu cihaz. Şimdi telefonu yakından ben size göstereyim. Ardından da, e, çektiğim fotoğrafları ekleyeceğim. Şimdi telefona yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi parmak okuyucusu burada. Parmağı bu şekilde buraya dokunduruyorsunuz ve ardından kolaylıkla okuyor. İnternette bazı kişilerin şöyle yorumlarını gördüm ben. Parmak izi okuyucusu okumuyor, sorunlu gibi, e, şikayetler var. Eğer ekran koruyucu kullanıyorsanız ekran koruyucuna, e, ekran koruyucuya özel bir ayar var burada. Dokunma hassasiyetini artırırsanız şayet parmak okuyucu ve şu ekran, e, hassasiyeti artıyor. Dolayısıyla da parmağınızı rahatlıkla okuyor. Şöyle gördüğünüz gibi menü geçişleri gayet hızlı, hiçbir sıkıntı yok. Gayet seri bir biçimde geçiyor. Android on, e, işletim sistemine sahip bahsettiğim gibi ve telefonun şöyle, e, tekrardan ekranını göstereyim. Çerçeve gördüğünüz gibi sadece şurada biraz kalınlık var. Geriye kalan kısım gayet ince. Şurada da gördüğünüz gibi kamerası bulunuyor. Yan kısmında burada, e, hafıza kartı ve sim kart girişi var. Bu arada çift sim kartı destekliyor bu cihaz. Yani iki tane sim kartla da kullanabilirsiniz. Arka kısmında şöyle gördüğünüz gibi dört tane kamera var. Şu ana kamerası, geriye kalanları da makro kamera, geniş açılı kamera gibi kameralar. Dediğim gibi detaylarda da ekleyeceğim zaten bunu. Burada flaşı var. Tasarımı gördüğünüz gibi böyle ve gördüğünüz gibi de çok leke tutuyor. Bu kısımda güç tuşu, ses artırma ve azaltma tuşları. Burada hoparlörü, burada Type C şarjı, tabii ki burada mikrofon ve kulaklık girişi de burada bulunmakta. Telefonun bu arada dahili hafızası yüz yirmi sekiz gigabayt. Ayrıca beş yüz on iki gigabaytlık bir micro S D kart ile de artırılabiliyor. Yani beş yüz on iki artı yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafızaya sahip olabiliyor telefon. Samsung Galaxy A otuz bir bu şekilde. Benim gerçekten hoşuma gitti. Hızlı ve kullanışlı. Ele tam oturuyor. Ee, herhangi bir yavaşlığı, donması, kasması gibi sorunları yok. Ayrıca benim için en iyi özelliği şarjı gerçekten uzun gidiyor. Yani başında da söylediğim gibi bütün bir gün neredeyse kullandım ama şarjım şu an daha yeni yüzde elli. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bununla çekmiş olduğum fotoğrafları ekleyeceğim ben videonun ardına. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Telefon ile ilgili sormak istediğiniz sorular olacak olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.